Ve evet kankalar, başlıyoruz. Herkese selamlar. Bu bölümde MXC ve Uniswap gibi platformlarda yer alan ve borsalarda listelenir listelenmez hızlıca bir yükseliş, sonra bir simetrik üçgen ve içinde bulunduğumuz zor zamanlarda düşüşlerde bile şimdilik en azından Fibonacci'ye tutunmayı başarabilmiş VMINT'ı yeni altcoin incelemeleri kapsamında çok kısaca bam bam masaya yatıracağız. Gerekli linkler olursa evet açıklama kısmına eklerim kanka, tıklayıp bakabilirsin. Elbette teknik analize de gireceğiz ama olayı aslında ne? Olayını şöyle biraz anlamak lazım. Diğer kriptolara işlem gücü sağlamak ve onların pazarının oluşmasına yardımcı olmak. Bir de henüz teyit edilmemiş bir bilgi olmakla birlikte geçtiğimiz günlerde bahsettiğim DAO Maker'da ön satışa giren GT Protokol'le de aynı yatırımcılardan birine sahip olabilir. Evet kankalar, anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi araştırmasını yapsın. Ledger yarışması da devam ediyor biliyorsun. Katılmak için kanala abone ol, like tuşuna bas ve yorumlarını mutlaka katılmak istediğini belirten yorumları yaz. Evet kankalar, welcome on board, olaya giriyoruz. Şimdi olayı nedir aslında? Şimdi hani diğer kriptoların pazarının oluşmasını, işlem gücü sağlamak, bunlardan bahsettik. Öncelikle bu aslında market maker ya da market making dediğimiz işlem. Bunu konuşmak lazım. Türkçesi pazar yapma. Yani herhangi bir kripto mesela ön satıştan çıktı, borsalarda listelenecek, yeterince likidasyonu olmayabiliyor, trade hacmi düşük olabiliyor ve yeni oldukları için de bu kriptoların bütçesi olmayabiliyor. İşte bu noktada Cointelegraph'ın analizine göre de market maker'ların rolü devreye giriyor. Yani piyasaya likidite, o coin'de bir likidite sağlamak, işlem ücretlerinin doğru düzgün olmasını sağlamak ve aslında bir ticaret ortamının genel anlamda sorunsuz sürdürülmesini sağlamak. Bunları yapanlara aslında market maker diyoruz. Ve bir de bir yandan kriptolarda market maker varken diğer yandan da market taker'lar var. Aslında market maker'ı konuşurken market taker'ları konuşmuyoruz. Yani gidip borsadan o anki kurdan lap diye gidip bir coin'i alıyorsan zaten sen otomatik olarak market taker oluyorsun. Market maker piyasaya likidite sağlarken market taker da genelde kriptonun yeni traderları bu market maker'ların likiditesini emiyor, onlardan faydalanıyor. Hani gidip lap diye alıyorsun ya, aslında likidasyona emiş oluyorsun. Market maker'lar genelde merkezi borsalar, merkeziyetsiz borsalardaki pazarların oluşabilmesi için çalışıyor. Bu tabii Cointelegraph'ın analizine göre. İşte Volumint bu noktada devreye giriyor. Yani işte yeni kriptoların borsalardaki varlığının oturmasıyla ilgileniyor. Bunu da yapay zeka desteğiyle yaptığını ifade edip yeni kriptolara günlük minimum 50 bin dolarlık hacmi ve bunu da 500 dolardan başlayan fiyatlarla sunuyormuş. Yani yeni kriptolar açıldığı borsalarda güzel bir piyasa derinliğine ve likidasyona sahip olursa sonrasında yeni borsalara, yeni pazarlara açılması da kolay olabiliyor. Çünkü önceki borsadaki derinliğini, işlemini gösteriyorsun, hacmini, trade'lerini falan gösteriyorsun gibi. Yani burada tabii verdiklerine göre ne yapmışlar? Bybit, MXC, KuCoin, PancakeSwap gibi merkezi 5 borsaya entegre olmuşlar ve 20 milyon dolarlık bir hacim oluşturmuşlar. Güzel, evet, bakalım Gelecekte neler olacak? Burada tabii farklılaşmak istediği nokta yeni kripto projelerini aylık maliyeti olmadan bu hizmeti yapay zeka desteğiyle sunmaya çalışması. Normal market maker'lara göre fiyatları tam 5 kat ucuz diyorlar ve bir kripto projesinin kendisi bu hizmeti aldıktan sonra kontrol panelinden işte likidite ve hacmi kontrol edebiliyor. Kendisi daha güvenli bir piyasa için bu hacmi kontrol edebiliyor. Bunları yani risklerini azaltabiliyor diyorlar. Platform günlük 150 milyon dolarlık işlem hacmini gerçekleştiriyor genel anlamda diye eklemişler ve yatırımcılar tarafında kimleri görüyoruz aslında şurada? Hani Shima Corp'u görüyoruz. Bu bana biraz hani tabii ki de teyitli bir bilgi değil ama Shima Capital'ı anımsattı. Onu da GT protokolde görmüştük DAO Maker üzerinde. Biraz araştırdım. Yani direkt böyle net bir organik bir bağ göremedim ama belki isim benzerliği de olabilir. Belki hiçbir alakası da olmayabilir. Şimdi borsaya girer girmez hemen popüler bir zincir analiz platformu olan Santiment AI ile birlikte çalışmaya başladıklarını duyurmuşlar. Gelecek için güzel bir nokta. Diyor ki Santiment'in gelişmiş analiz araçları yatırımcılarımıza piyasa duyarlılığı, zincir analizleri ve teknik analizler için derin bilgiler sunacak diyor ve bu ortaklığı aynı şekilde Santiment'in kendisi de zaten Twitter hesabına doğrulamış. Duyururken de bunu Volumint, CEX ve DEX borsalarında sorunsuz bir şekilde çalışacak şekilde kullanım kolaylığı ve tasarımı harmanlayan bir pazar yapıcı hizmeti sunuyor diye ifade etmiş. Şimdi gel gelelim aslında bu bizim işimize nasıl yarayacak, değil mi? Yani tutup da biz market maker olmayacağız ya da burada bu hizmeti almayacağız yani bir kripto platformumuz yoksa. Burada tabii normal kullanıcı kripto trader'ının market maker'larla evet işi olmaz ama coin sahibi olan market maker'lar arasında başarılı olan ve gelecek vaat edenler varsa bunlardan tabii kazanç elde etme şansı olabilir. Burada da VMINT tabii çok daha yeni, böyle olacak demiyorum ama bunu zamanla göreceğiz. Bitget'te listeli olmamasına rağmen bu Bitget'te bundan bahsetmiş, teknik analiz sayfasına VMINT eklemişler. Ekranda görüyorsun. Token'ın toplam arzı CoinGecko verilerine göre 1 milyar. Evet, burada 1 milyar görüyoruz ama piyasaya girer girmez hani burada yani hemen TradingView'e de eklenmiş zaten MXC ve Uniswap platformlarında olmasından dolayı yani TradingView'de kolayca teknik analiz yapabiliyoruz. Şimdi tabii yeni coinlerin pek sağlıklı teknik analiz olmaz. Bu yalan değil ya, bunu hep söyleriz. Önce bir formasyonun oturması lazım deriz gibi gibi, bunları biliyorsun zaten. Tabii burada yine de bir şeyler söylemek gerekirse yani bir simetrik üçgen var. Yani artık ayan beyan var. Bak bu son düşüşlerde Bitcoin 44'lerden 43'lerden bir anda acil yayın açmamızı gerektirecek şekilde düştüğü yerde bile şimdilik en azından Fibonacci'ye tutunmuş. Yani bu güzel. Bakalım gelecekte ne olacak? Bir yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Yani zaman geçtikçe biraz daha olması gereken fiyatlara gelecektir diye düşünüyorum. Ama destek noktası zaten şu an destekteyiz. Bunu kırarsa 0.011'lerde bir destek var. Burası biraz daha kritik bir destek.
Yani ve bu bir simetrik üçgen olduğu için burada alım yapmak yerine üçgenin ne yöne kırılacağını görmek daha mantıklı olabilir. Yani örnek veriyorum, yukarı doğru kırılsa burada yani biraz daha şu bölgelerde belki 16'larda biraz daha hadi bakalım, daha yeni olduğu için belki 17'leri kırması beklenebilir ama tabii şu an 12'lerdeyiz. Bakalım, en azından şu üçgenin kırılmasını beklemek daha mantıklı diye düşünüyorum. Burada tabii yani risk böyle alınabilir bence alacaksak. Altcoin'ler genel olarak yükseliş rotasyonuna girdiği bir dünyada hani bu genel olarak alım yönü daha mantıklı olabilir. Genel markete de bakmak lazım. Tabii yani burada durum böyle yani. Bir de her ne kadar daha yeni olup fiyatı oturmamış olsa da ben biliyorsun tarihi konuşmayı severim. Bu üçgen en geç en geç 31 Ocak'ta kırılacak abi. Yani çok büyük ihtimalle kırılacak 31 Ocak'a kadar. Yani patlayacak, kırılacak ama o patlamayı görmek ve altcoin piyasasında yönünü bulmasını belki beklemek lazım. Sonrasında bir fırsat olabilir. Evet, sen ne düşünüyorsun? Ledger yarışmasına katılmak için biliyorsun kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını katılmak istediğini belirten yorumları mutlaka yaz. Seviliyorsun. Evet, bye bye. Hoşça kal.